C180 kompresörümüzü yerine taktık şu an. Kompresörü sizlere hemen göstermek istedim. Şu an montajı tamam değerli dostlarım. Allah'ın izniyle manifoldu bağlayacağız. Tesisatlarımızı yerine takacağız. Gaz aynı şekilde enjektörlerini yerine takacağız. Aracımızın birazdan kayışını bağlayacağız ve aracın intercooler temizliğini başlayacağız. Intercooler radyatörün içinde paçapak vesaire bir şey var mı diye. Buradaki hortumlarımız vesaire takılan sonradan olan hortumları hepsi tek tek temizleyeceğiz. Ve aracın yağ filtresi, hava filtresi tüm bakımı olacak. Sonrasında aracımızı kaldıracağız. Allah nasip ederse bakımını iyi yapacağız inşallah. Bakalım aracımızdaki çalışma değişti mi, değişmedi mi, ne oldu, ne bitti hepsini tek tek göreceğiz. Emme manifoldu aynı şekilde taktık. Buradaki tesisatlarımızı topladık. Tesisatlarımızda açık olan yerleri de gazla alakalı, onları da enjektör tesisatları da onları da Allah'ın izniyle güzelce onardık. Şimdi aracın hava filtre kabinini takacağız. Kayışını takacağız. Allah izin verirse. Emme manifoldunu taktık. Fakat çok sıkıntılı bir işçilik olmuş bu araçta. Dolayısıyla gözden kaçırılan bir şey varsa onlara bakmaya çalışıyoruz. Daha önce motor yapılmış bu araca. Bu tip durumlarda değerli takipçilerim şöyle, bu tip arabalar geldiği zaman işlemini yapıyorsun fakat eskiye dayalı problemler de size kalmış oluyor. Yani müşteri sanki arabanın motorunu biz komple yaptık diye biliyor. Yani bunu örnek olarak söylüyorum. Genelde başımıza geldiği için bu araba için konuşmuyorum. Ama bu tip arızalı arabalarda, daha önce işlemli araçlarda dediğim gibi problem olduğu zaman her zaman sonraki işe kalmış oluyor. Bu genelleme bu şekilde oluyor. Gaz beyninin olduğu yerlerde su kaçakları var. Yani bu konuyla alakalı her tamirci biraz müzdarip. Çünkü araba affedersin 10 tane ustadan geçiyor. Genelde sıkıntılı arabalardan bahsediyorum. Sonra bir ustaya geliyor. O usta da bir şeyleri düzeltmek için çabalıyor ama fakat eskiye dayalı problemler, yapılan arızalar, sıkıntılar o ustamızın başına kalıyor. O yüzden arabalara dikkat ediyorum. Çok samimi olmadığım müşterilerin haricinde dışarıdan gelen araçlara dikkat ediyorum. Olabildiği kadar problemli arabaları almıyorum değerli dostlarım. Çünkü araba gerçekten okey'e dönür derler ya, okey'e dönen arabalar sonrasında bizim başımıza patlıyor. Ama samimi olduğum müşterimle, anlaşabileceğim müşterimle, bizi bilen müşterimle problem yok. Dolayısıyla yani bir şekilde diyaloğu kuruyoruz ama dışarıdan gelen bir müşteriye bizi de tanımadığı için bir şey anlatmak zor oluyor.
Çünkü bizim kendi müşterimiz bizim nasıl bir işçilik yaptığımızı, nasıl çalıştığımızı biliyor. O yüzden bazı şeylerde zorlanmıyoruz değerli dostlarım. Aracımızın şu an hava filtre kabinini takacağız. Yeni hava filtremizi takacağız. Kayışımızı bağlayacağız. Sonra aracımızı lifte alıp bir intercooler C180 aracımızın hava filtre kabini de Allah'a şükür bitti. Tesisatlarımızı da bağladık. Hamdolsun. Şu an aracımızda sadece intercooler temizliği yapılacak. Hortumları biz temizledik. Hava filtresini taktık. Sonra çalıştıracağız. En son aracımızın yağ bakımı olacak. Balatalarını kontrol edeceğiz. Genel bir kontrol. Hortumlarımızın içi bayağı dolmuştu. Bunları tek tek temizledik. Aynı şekilde buradaki hortumumuzu da içlerine kadar temizledik. Eski hava filtremiz. Kayışımızı bağladık. Sadece aracımızın intercooler temizliği olacak. Bunun için bir çalışma yapacağız ama aracı lift almamız lazım. İlk bir marşına basalım, bir görelim değerli dostlarım neler oluyor. Hep beraber sizlerle beraber şahit olacağız. Aracımızı çalıştırdığımız zaman düzelecek mi, düzelmeyecek mi, başka bir sıkıntı var mı yok mu, hepsini tek tek göreceğiz inşallah. Bakalım bizi neler bekliyor. Oldu. Golf aracımız bitti. Yarın testini yapacağız. Allah nasip ederse Mercedes'i de çalıştırdık. Intercooler'ını temizledik. Intercooler videosunu çekemedim. Biraz yoğunluk vardı. Evet. Kompresörü taktık. Şu an intercooler'ın bir çıkışını da açtık. Şu gördüğünüz hava girişi emme manifolduna, yani buraya doğru giriyor. Buradan basılan hava, yani kompresörden basılan hava intercooler'da soğuyor. Soğuduktan sonra buradan bakın üflüyor şu an. İyi dinleyin burayı değerli dostlarım. Herhangi bir çapak, içeride bir pislik vesaire varsa aracın motoruna girmeden onu önlüyoruz. Yaklaşık böyle 1-2 saat çalışacak. Şöyle göründüğü gibi. Burada emiş var. Motora çapak mapak gelmesin diye burayı açtık. Aracımız çalışıyor. Mercedes. Şu an aracımızın kompresör işlemi çok şükür bitti. Aracı kaldıracağız. Ekspertizini yapacağız. Ne var ne yok göreceğiz. Çünkü bu araç buraya geldiği zaman motor yerinden çıkacak gibi sallanıyordu. Siz de bunu iyi biliyorsunuz. Videolarda kayıtlı. Şimdi motorumuz bakın mükemmel çalışıyor. Aracın periyodik bakımı, frenler, ön takım, genel ekspertiz hepsini yapacağız. Bunu ayrı bir videoda atacağım. Kompresör işlemimiz Allah'a şükür tamam. Mercedes C180 aracın ilk geldiği durumu zaten sizler de biliyorsunuz. Kompresör videosunu ayrı atacağım ve aracımızın bakım, ekspertiz, fren balata vesaire videosunu sizlerle ayrı bir şekilde paylaşacağım. Hayırlı akşamlar. Bizleri takipte kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.